Ve evde yapacak. Merhabalar. Ben de bir tane daha yastık getiriyorum. Şimdi Nehir'e şuraya. Böyle koydum. Hadi Nehir yatalım. Gel. Ablam da gelebilir buraya. Abla gel misin? Abla gel. Abla gelir misin?
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ya.
Çadır mı kurdunuz?
Evet.
Kamp mı yapıyorsunuz siz?
Evet.
Ne yapıyorsun Nehir?
Kamp yapıyoruz de. Kamp yapıyoruz.
Kamp yapıyorsunuz.
Evet, işte burada müzik vardı.
Bayağı büyükmüş.
Dur ben ablama bir tane.
Bayağı da büyükmüş çadır. Hadi sen yat bakalım. Yat bakalım. Hmm, çok güzel değil mi? Yukarıda yıldızlar mı var? Yıldızlara mı bakacaksın yukarıda?
Güzel.
Hmm,
Allah yarabbim çok büyük.
çok büyük. Hadi fermuarını da ört hadi.
Ben, ben örterim, ben örterim.
Ben örttüm. Ama bu altı da örtülüyor mu? Aa, burası da örtülüyor.
Öbür tarafı da örtülüyor.
Ha, tamam. Ört bakalım.
Anne örtsene.
Tamam.
Dur biraz.
<laughs>
Ay çok güzel ışık oldu.
Evet, şimdi net net gözüküyor.
Buradan böyle bakabilirsin sen. Anne.
Merhaba Nehir.
Ya anne.
Merhaba Cansu. Hoşçakalın.
Dur. Anne bir dakika buradan bakacaksın. Tamam mı? Buradan.
Ne yapıyorsun Ela?
Burayı örtüyorum.
Güzel bak, tutayım ben. Hah.
Anne.
E, Cansu yamuk yaptı bu fermuar. Güzel takar mısın?
Dur ben
Yukarısı burası yamuk oldu. Çek yukarı fermuarı.
biraz çık.
Fermuarı yukarı çek. Çek çek çek. Şimdi indir. Evet.
Hmm, bu sinek girmesin diye galiba. Aa, nehire bak. <laughs>
Merhaba. Merhaba.
Hadi bitirelim bu videomuzu.
Bye bye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aa, anne dur. Bekle. Eşi. Okey. Abone olsunuz. Eşi.
Abone olmayı
Anne dur bekle.
ve beğenmeyi unutmayın.
Anne, anne bekle.
Hoşçakalın.
Anne bekle.
Hoşçakalın.
Anne bekle.